İtalya işte getirdik, Almanya getirdik, Fransa, İngiltere, işte İspanya. Buralardan da zaman zaman getirdik. Olmuyor. Yani üzülüyor insan. Çünkü ülkende bu kadar değersiz bulunman, bu seni bu değersiz kılan nedenleri de seni değersiz duruma düşürenler çekilip kenara. İşte bu antrenör yüzünden oluyor. Bizim elimizde böyle hoca yok ki. Ya kardeşim, Türkiye'de beğenmediniz, eleştirdiniz. Fatih Terim bu ülkeye çeyrek final oynattı. Üçüncü yaptı. UEFA Kupası kazandı.
UEFA Kupası.
Beğenmediniz Şenol Güneş saçına başına kıyafetine hep alay konusu yaptı bu arkadaşımız. Çeyrek finallere geldi.
Dünya üçüncüsü.
Dünya üçüncüsü yaptı. Mustafa Deniz hocamız çeyrek finale getirdi. Yani herkes kendi çapında ülkeyle ilgili konularda yabancıdan daha hassas davranıyor. Daha duygusal, daha istekli, daha yapma.